Evet, hazır mıyız? Haydi, hop. Haydi, al bakayım. Hop. Evet, kapaklan. Kalk. Tamam, kalk. Gagar. Evet.
Biliyor musun?
Evet. Kalk şimdi bir tane buna da yat. Kalk buna da yat. Kalk. Evet, al bunu.
Bunu atıyorum.
Kalk. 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 Kaldır kafayı, topu gör. Kaldır. Al bunu. İyi. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha. Haydi. Haydi. Al.
Sağa sola ben sana tarafıma atıyorum, sen öbür tarafına.
Al bakalım. Evet, dinlen.
Ha? Yok. Bu tarafına. Al sen topu, ben öbür tarafına atıyorum. Sen tek başına.